Merhaba arkadaşlar. Şubat ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Aynı anda Şubat ayı kariyer açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımızın Şubat ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Önce sizin enerjilerinizi alalım. Pekala, burada bir şeyler takıldı. Partner enerjilerinizi alalım. Bu mesajın sahibi balık burcu dostlarımızın Şubat ayı partner enerjilerini sevgiyle alıyorum. Kabul ediyorum lütfen. Bir dakika bana izin verin. Balık burcu partneri Şubat ayı. Pekala. Mevzu sarpa sardı çıkışta. Şöyle yapalım. Peki, doğru, e, şey, destekleyici enerji alalım. Bu mesajın sahibi balık burcu dostlarımızın Şubat ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Hop. Balık burcu Şubat. Hı, tamam. Peki partner enerjilerinizi alalım ayrıca. Balık burcu partneri Şubat.
Evet, şimdi <clears throat> sırasıyla ilerleyelim. Ben de sizinle birlikte sindiriyor olacağım elbette ki. E, anlamaya çalışıyorum. Fakat burada e, karşınızdaki birey bir çözüm arayışı içerisinde onu görebiliyorum. E, neler oluyor burada? Bazı alanlara doğrulama da isteyeceğiz. Şimdi ilk etapta sizin ilişkinin içerisinde biraz e, aslında umutlu, inançlı fakat e, erginlik boyutunda olmayan bir tutumunuzu görüyoruz. Şimdi burası çünkü ışığında e, saflık, bilgelik, taze başlangıçlara umut ve inanç. Ama ben burada biraz gölgesiyle açığa çıktığınızı düşünüyorum. Ne olur o e, budala enerjisi gölge tarafa gittiğinde birey erginlik boyutunda düşünmüyordur, konuşmuyordur, davranmıyordur. Burada karşınızdaki birey ilişkiye e, önem veriyor. İşbirliği, dayanışma, dengeye önem veriyor. Burada e, aklı beş karış havada bir tutum var. Burada ilişkiyle ilgili e, bakın köklü bir şeyler yaşamak isteyen bir partner var burada. Kartların tamamı çok önemli. Tamam mı? Ve aynı zamanda sizin burada birazcık ben alanında kaldığınız bir tutumu da görüyoruz. Ben alanında düşünüyorsunuz, ben alanında davranıyorsunuz. E, bireysel bir oluş biçimi var burada. Benim dediğim, benim düşüncelerim, benim anlamlarım, benim değerlerim. E, dolayısıyla bir çarpışma oldu muhtemelen bu anlamda burada. Ama şimdi ayrıca karşınızdaki bireyin ilişkide bir şeyler tezahür ettirme gücünü görüyoruz ve isteği ve arzusunu görüyoruz. Şimdi eğer buradaki kartların dağılımı bambaşka olsaydı bambaşka yorumlanabilirdi ama burası e, ilişkiyle ilgili irade sahibi, arzulu, istekli, hevesli, coşkulu ve motivasyon sahibi. Şimdi ama sizin burada duygusal iştahsızlık yaşadığınızı görüyoruz. Duygusal iştahsızlık, keyifsizlik, cansızlık, umutsuzluk, hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor, canım sıkkın, keyfim yok. Şimdi oralara doğrulama, neden öyle olduğu vesaire ile ilgili doğrulama isteyeceğim. Ee, şimdi yanı sıra, yanı sıra. Bakın karşınızdaki birey e, çözüm arayışı içerisinde ve aynı zamanda mutluluğa inanıyor bu ilişkide. Başarı, berraklık, mutluluk, canlılık, bütün bunlar parlak bir ilişki, par, ilişkide parlak bir gelecek, her şeyin sıcacık ve belirgin olduğu bir döngü ve birliktelik. Hayali bu yönde ve size burada zaten bir teklifle geliyor tekrar. Bütün o güzel duygularını size sunuyor. Diyor ki kalıcı başarı, mutluluk potansiyeli taşıyan güçlü bir romantik döngüyü başlatmaya hazırım.
E, seninle birlikte bu yolculukta ilerlemeye hazırım. Ama siz burada duygusal konsantrasyon bozukluğu yaşıyorsunuz. Olmalı mı, olmamalı mı, yapmalı mı, yapmamalı mı, gitmeli mi, kalmalı mı? Şimdi bir noktada çıkışta karşınızdaki bireyin zihinsel oluşu gölge tarafa geçti. Şöyle ki e, muhtemelen özgüveni sarsıldı, özdeğer duygusu sarsıldı ve burada artık e, ona değersiz, yetersiz, başarısız hissettiren bir konuşma biçimi eşlik ediyor ona zihinsel olarak ve e, burada oldurma güdüsüne dönüşebilir burası. Sevgili Balık Burcu'nun partneri çapraz izleyiciler de var biliyorum. Burada bu kazanamayacağınız savaşların içine sürüklemesin bu zihin yapısı size. Buna dikkat edin. Oldu mu? İnsanız tabii ki. Ee, bu kadar arzumuz, isteğimiz olduğunda, köklü, köklü bir ilişki inşa etmek istediğimizde, emek harcadığımızda, e, özverili olduğumuzda ve karşımızdaki birey katılımcı olmadığında o zihin bize eşlik edebiliyor. Beceremedin, yapamadın, e, işte başaramadın ve o zaman ne oluyor? Oldurma güdüsüne gir. Yapabilirim, başarabilirim, şöyle yaparsam işte üstün gelirim, belki misillemeler, belki işte bir takım e, negatif tutumlar karşımızdakine karşı güç kazanmak için bizi ele geçirebilir. Burada buraya dikkat edelim, oldu mu? Orası riskli ama ben temelde burada e, sizin bir güç savaşına girdiğinizi ya da girmeyi planladığınızı düşünmüyorum da sizin daha çok zihinsel olarak gölge tarafa geçtiğinizi görüyorum. <clears throat> Umudunuzu yitirdiniz, özgüven, özdeğer kaybı yitirdiniz burada. E, savaşı kaybetmiş gibi hissediyorsunuz. Heh, en güzel cümle tanımı bu oldu. Size böyle düşündüren e, bir zihinle muhatapsınız burada. Dikkat, dikkat. Şimdi burada e, sevgili Balık burcu için zaten bir şeyler takıldı. E, burada o duygusal olgunluktan e, uzak bir tutum vardı zaten. Bütün duygusal denge ve bütünlüğü deneyimlemeye uygun olmayan hoşnutsuzluk vardı, konsantrasyon bozukluğu vardı derken hop zaten burada fren yapıldı. Şimdi ama o sebepten ama bu sebepten bazen bazen e, duygular, düşünceler kavuşmuyor, öyle değil mi? Bazen bir taraf bir diğerine oranla daha yüksek hissedebiliyor. E, daha umutlu, daha inançlı olabiliyor, daha çözüm arayışında olabiliyor, daha güçlü köklenmek isteyebiliyor, olabiliyor. Burada, burada yalnız balık burcu, sevgili balık burcu, sizin titreşiminiz düşük. Buraya oranla düşük. Katılımcı değilsiniz. Sizin için bir şeyler ilerlemiyor, akmıyor, yürümüyor. Şimdi şu andan itibaren ne yapacaksınız, ne edeceksiniz size bağlı.
E, güçlü, istikrarlı, uzun ömürlü bir ilişki mi inşa edeceksiniz? Yoksa e, tek başınıza mı ilerleyeceksiniz? Yeni döneme partnerinizle mi geçeceksiniz? Yoksa e, burada bütün o bırakışları yaptıktan sonra farkındalık kazanmak var burada. Çünkü değerlendirme yapıyorsunuz burada, bir saniye. Benim için bir şeyler yürümüyor, ilerlemiyor. E, buradan itibaren ayağa kalktığınızda bir bırakış vardır. Bıraktıklarınız buradaki duygusal E, e, konsantrasyon bozukluğu ve düşük titreşimli duygusal oluş mu olacak? Canlanacak, yenilenecek misiniz ve partnerinizle birlikte mi ilerleyeceksiniz? Yoksa komple ilişkiyi mi bırakacaksınız? Oralara ben karışmıyorum. Sizin irade alanınızdır. Fakat ben şu e, neden burada bir duygusal konsantrasyon bozukluğu, e, daha doğrusu affedin, e, hoşnutsuzluk hissettiğinizi anlamak istiyorum. Neden canım sıkkın, keyfim yok, hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor diyorsunuz. Şimdi gördünüz mü? Esas burada zihinsel savaş var. Esas burada gerçeklerle e, yüzleşmekten imtina ettiğiniz bir zihin var. E, gerçeklerin üzerine kılıflar geçiren bir zihin var burada. Şimdi böyle olduğunda arkadaşlar karşınızdaki bireye tutumunuz inanılmaz türbülanslı yansıyacaktır. E, karşınızdaki birey bir türlü size itimat edemez. Çünkü A diyorsunuzdur, Z gibi davranıyorsunuzdur. Şuradayım diyorsunuzdur, başka bir yerden çıkıyorsunuzdur. E, ani öngörülemez tutumlarla açığa çıkıyorsunuzdur. Fevri, öyle algılar sizi. E, yani bir gün mutlusunuzdur, umutlusunuzdur, çocuksusunuzdur, canlısınızdır. Ondan sonra bir gün işte umutsuz, cansız, keyifsizsinizdir. E, inişli çıkışlı, türbülanslı bir enerji gider karşı tarafa burada. Burada kesinlikle düzgün bir enerjiyle yansıyamazsınız karşınızdaki bireye. Maskeli ifade var burada. E, içsel ve dışsal dürüstlükten yoksun bir zihin var burada. Açıkça ifade etmem gerekiyor. E, şimdi yanı sıra burada ne görüyoruz zaten? E, Ya esas siz bir bir takım güç savaşlarını geride bırakamadınız burada. Kurak alandasınız. Yani zihinsel olarak özgürleşip e, işte o güzelliğe, ışığa, daha ferah bir oluşa ilerlemek varken burada zihninizin içinde kurtlar e, dans ediyor. Tilkiler birbirinin kuyruğunu kovalıyor. Neler oluyor burada? Neler oluyor burada?
Şimdi burası bariz güç savaşı arkadaşlar. Yani karşınızdaki e, bireye işte değersiz, yetersiz hissettirecek biçimde, e, onun varoluşu ile ilgili yüzeyde kalacak biçimde davranırsınız burada ve kırıcı ve yaralayıcı olursunuz. Lisanınız pek olur ve o işte yüzeyde kaldığınız için, duygularını, duygusal ihtiyaçlarını algılamadığınız için yaralayıcı konuşur ve davranırsınız. Üzgünüm ya böyle bir şey yaşandığı için. Peki bir ilerleyelim. Karşınızdaki bireyin pozisyonuna bakalım burada. İtimadı çok güçlü ilişkide her şeye rağmen. Denden içinde rağmen. Bunu buraya bir koyalım. Işıklı bir varoluşu var. E, itimatlı, tutkulu, ihtiraslı bir yapı var burada. Kadınlığımızla erkekliğimizle ilgisi yok kartların biliyorsunuz. <clears throat> Yani tutku, e, arzu, ihtiras duyduğu bir ilişkide elbette ki tutkulu bir iradeye sahip oluşu son derece normal değil mi? Her şeye rağmen çözüm arayışı bu tutkulu oluştan kaynaklanıyor. E, pekala, buraya bakalım. Buradaki konsantrasyon bozukluğu nedir? Zihnin içerisinde kendinize acı çektirdiğiniz bir hal var burada. E, kesinlikle hoşnutsuzluk var burada. Kesinlikle karşınızdaki kişiyle yaşamı bir cennet gibi algılamıyorsunuz. İç dünyanızda bir kuraklık yaşıyorsunuz ama bunun karşınızdaki bireyle alakalı olduğunu görmüyorum ben burada. E, kendi iç dünyanızda bir umutsuzluk, cansızlık, kuraklık var burada. Burada da tekrar kendi zihinsel oluşunuzda e, zafiyetli bir e, hissediş var. Stres, kaygı, huzursuzluk, e, kendini kurban gibi algılayan bir zihin vardır burada. Geçmişte belki bir şeyler yaşadınız bilmiyorum ama burada e, düşük titreşimli zihinsel ve duygusal oluşlarla e, ilişkide ilişkiyi sabote eden taraftasınız. Sizin için bu kişi önemliyse eğer tabii. Yani bir önemi yoksa e, önemi yoktur zaten. Yani yürür gidersiniz buradan bu enerjiyle. Ayrı mesele. Kavuşmuyorsunuzdur. Ya modum düşük benim. İlişki yaşayacak bir modda değilim. E, uyum, uyumlu hissetmiyorum. İçimde kurak hissediyorum. Olabilir. İnsanlık hali. Ama eğer önem veriyorsanız burası güçlü sabotaj alanı var burada. Yani sabote ediyorsunuz bu ilişkiyi tutumlarınızla, e, düşüncelerinizle, davranışlarınızla. Burayı bir görmek istiyorum. Burada partner neler hissediyor? Zafiyet dolu bir zihin var orada.
Kesinlikle iradesine, e, iradesini sarstı bütün bunlar. Yani o, o nasıl anlatayım size? E, e, bireysel gücü, özgüveni, özdeğeri sarsıldı. Bireysel erki sarsılmış hissediyor burada. E, şahsileştirmeyin sevgili balık burcunun partneri. Şahsileştirmeyin, size tavsiyem budur. Her birimizin birer oluş biçimi var. Her birimizin durduğu bir yer var. Rengi var tabii ve dönem dönem değişiyor üstelik. O yüzden karşınızdaki bireyin tutumları zafiyetliyse, sizi yaraladı, üzmüş, kırmış olabilir ise de öyle olsa dahi e, şahsileştirmeyin, olur mu? Çünkü bu sizin yetersiz, değersiz, önemsiz olduğunuz anlamına gelmiyor. Karşınızdaki insanın bazı duygulara ve düşüncelere sahip olduğu ve bazı tutumlara sahip olduğu anlamına geliyor. Hepsi bu. Buraya bakalım şimdi. Evet, zaten burada arkadaşlar umudunu yitirdi burada karşınızdaki bireyde. Yani sizinle birlikte mutlu e, bir ilişki, bolluk bereket dolu bir ilişkiyle alakalı umudunu yitirdi. Artık gölgede bu umudu. Gölgede. <clears throat> Peki buraya bakalım, burada ne var? Neyi değerlendirmeniz gerekiyor ya da değerlendiriyorsunuz, bir görelim. Eh, arkadaşlar, iletişimi manipülatif kullanıyorsunuz. İletişimi e, karşınızdaki bireyi eğip bükecek biçimde kullanıyorsunuz. Gerçekleri eğip bükecek biçimde kullanıyorsunuz. E, zeytinyağı gibi suyun üstüne çıkıyorsunuz. E, Burada kesinlikle içsel ve dışsal dürüstlükten yoksun ve içsel ve dışsal e, iletişimde de dengeden yoksun bir tutumunuz var. Sabotaj alanındasınız sevgili balık burcu ve aynı zamanda e, özgürleşmeniz gereken bir şeyler var ve e, özgürleşmeye direnç gösteriyorsunuz burada. Çünkü kule kartının gölgesini görüyoruz burada. Eğer e, yani yıldırım çarpmasına ve kulenin dağılmasına izin verseydiniz çok da güzel olacaktı, pek de güzel olacaktı. Sizin oluş biçiminizle ilgili bir durum var burada. İçine sıkıştığınız bir oluş biçimi var. Sıkışmış eski bir oluş biçimi, sıkışmış enerji bu ve ilişkinize zarar veriyor. Oysa ki burada yıkıma izin vermediğiniz için e, o kulenin içinde, hapishanede kaldınız. O oluş biçiminin içinde sıkışıyorsunuz. Nedir? Şu ana kadar burada konuştuğumuz bir sürü betimleme oldu. Benim burada bilemeyeceğim nedir? E, kaygı, şey, kaçıngan mı bağlanıyorsunuz mesela? Ya da kibirli misiniz? Üstençi misiniz? Ya da ilişkilerde e, devamlı onaylanma ihtiyacı mı duyuyorsunuz? Ya da neyse, biliyorsunuz hepimiz insanız, hepimizin sağlıksız özellikleri var, e, sağlıklı özelliklerinin yanında. E, bunlara bakmanız gerekecek. Bunlar bakın majör bu, majör. İkisi de majör. Büyücünün gölgesini görüyoruz ve e, kulenin gölgesini görüyoruz burada.
Ee, üzgünüm böyle bir şeyler yaşandığı için ama olabiliyor. Ee, bu, şu andan itibaren tekrar ne yaparsınız, ne edersiniz sizin bileceğiniz iştir. Ben alandan çıkıyorum izninizle. Seviyorum sizi canlar. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere. Pardon.